Aramızda bu incecik duvar. Seni düşünüyorum. Keşke yanında olsam. Geleyim mi yanına?
Bir iki gün sabredeceğiz bir tane. Sonra bütün dünya ayaklarımız altında olacak.
Neden ama neden? Uyuyamıyorum ben sana sarılmadan.
Gelecekteki huzurumuz için seninle her şeyi doğru yapmak istiyorum.
Sevginin birbirine dokunmanın neresi yanlış ki?
Şeytanlık etme, uyu artık.
Ana. Vallahi kızın gözü döndü ha. Kıyamet kopacak şimdi.
Hatice, ne yapıyorsun sen burada bu saatte? Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Çıkar mısın şu odadan?
Ben sana ne yaptım Mehmet? Neden bana bunu yaşatıyorsun?
Hatice, ben durumu anlattım sana zaten. Lütfen odadan çık.
Mehmet, ben seni ölünceye kadar bekleyeceğim. Zaten başka türlüsü elimden gelmez. Ben gözümü açtım, seni gördüm. Senin olmadığın bir hayat benim için yok.
Konuşma böyle.
Bak, o kızla istediğin kadar gönül eğlendir. Ben bunu gurur yapacak değilim. Elbet bir gün bana döneceğini biliyorum. O güne kadar seni sabırla beklerim.
Hatice, ben Aslı ile birlikteyim. Biliyorsun bunu, görüyorsun. Lütfen odana gider misin? Lütfen.
Aha. Ee, şimdi bu da gidiyor. Vallahi birinden biri çığlığı basacak. Ziya Bey evi başımıza yakacak. Öyle yapsak.
Kız bir su istedim senden. Neredesin sen?
Kız abla abla şu an an itibariyle Mehmet abinin odasında iki tane kadın var.
Tövbe. Ne kadını ya?
Eski nişanlısıyla yeni nişanlısı birer birer toplaşıyorlar.
Enem seni.
Fantazi yapacaklar herhalde.
Arsız arsız konuşma kız.
Ben nerede bileyim abla ne yapacaklar?
Mehmet. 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 Mehmet neredesin?
Aslı.
Ahlaksıza bak, odasına gelmiş bir de.
Senin burada olmaman gerekiyor. Birisi görebilir. Hadi odana.
Dur. Seni çok özledim ben.
Annemi kızdırmayalım şimdi. Bizi bu kadar destekliyorken güvenini sarsmayalım. Bu onun kabul edebileceği bir şey değil biliyorsun.
Odanda benim görmemi istemeyeceğin bir şey saklıyorsun.
Aslı başka yerden geldi o ses.
Bakalım beyefendi nasıl bir odada uyuyormuş.
Aslı gel buraya.
Güzel oda. Kitap mı okuyorsun? Gelsene beş dakika yanıma.
Aslı mahsus mu yapıyorsun? Bak hemen kalkıyorsun yoksa başın belaya girecek küçük hanım, hadi.
Ya tamam, ne var bu kadar gerilecek? Seni kızdırmak için yaptım. Sen de kızdın.
Başardın da. Hadi, hadi odaya.
Biri gitti biri kaldı. E güldü bu kız. Görmedi mi ki Hatice'yi?
Herhalde görmedi. Görse pişmiş kelle gibi sırıtmazdı.
Kaçın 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 kaçın.
Hatice bak sana yemin ediyorum. Beni bir daha böyle bir duruma sokarsan bir saat içinde bu evden taşınmak zorunda kalırsınız.
Mehmet ben seninle...
Söylenecek her şey söylendi. Ben sana her şeyi dürüstçe anlattım. Sindiremiyorsan o başka. Konu burada sonsuza kadar kapandı. Lütfen. Lütfen.
Kız yürü yürü. Koş. Ay başımıza gelen. İlk geceden çarşı pazar karıştı.
Vallahi abla bana kalırsa yeni gelin Hatice'yi görmedi. Çünkü kız yani gül oynaya odasına gitti. Demek ki Hatice kuytu köşe bir yere sindiyse... Ay bunlar öpüşmüşlerdir de kesin. Hatice izledi bunları kesin tüküre tüküre gitti kız baksana.
Olan hep hanım kızları oluyor be. Rahat kızın tek geliyor böyle alıp gidiyor olanı. Sonra sen yumurtası tavuk gibi kala kalıyorsun.
Kız abla o nasıl benzetme?
Çok yerinde bir benzetme.
Allah seni kahretmesin ha.